Arkadaşlar, çok geçiyorum bakın. Göremiyorsunuz. Şöyle. Şöyle yapayım. Arkadaşlar, eve geldim ama fit check yapamadığım için şimdi evde fit check yapacağım. Bekleyin. <laughs> Bugün çoraplı fit check. Bu arada bugün hava aşırı sıcaktı ve bunu giydiğim için var ya o kadar pişman oldum ki terden öldüm. Şu anda bile çok sıcak. Evde temizlik var, birazcık ortalık yıkılıyor. Neyse. Şimdi gidiyorum. Müge Anlı izleyeceğim falan filan. Birazcık rahatlayayım, relax. Peki mesela sizin de kardeşiniz sadece kendine çiğ köfte alıp eve geliyor mudur? Yani dört kardeşiz ama bu kız kadar cimrisi görülmemiş.
Hayır ya.
Arkadaşlar, bugün bana öğrencim böyle bir kurabiye yapmıştı, biliyorsunuz, yedim. Ve kardeşim de onu çok beğendiği için, <laughs> yani ondan bayağı yedi bu arada ve onu çok beğendiği için şimdi babama malzeme aldırttı ve aynısından yapmaya çalışıyor. Bir de diyor ki tarifini alsana. <laughs> Neyse, bakalım bizimki de böyle olabilecek mi? Çünkü biz önceden yapıyorduk ve böyle olmuyordu. Yani birazcık çok sert oluyordu. Neyse, yapınca göstereceğim. Arkadaşlar, şu anda kurabiyelerimiz oluyor ama ne zaman kapatacağımız hakkında en ufak bir fikrimiz yok. <laughs> Ama güzel oluyor gibi.
Arkadaşlar, cookie'nin bitmiş hali böyle. Ben biraz yedim. Bakın, yumuşak ve çok güzel olmuş yani. Hiç beklemezdim bu performansı. Ama mük 10'da 10. Çok güzel. Selam arkadaşlar. Biraz önceki videodan işte birkaç saat geçti. Şu anda saatlerimiz tam olarak 18.41 gösteriyor. 18.41. Şu ekrandaki fotoğrafı da bir değiştirmedim bu arada ya. Böyle en son böyle okulda bir şey deniyorduk öğrencilerle. Kaldı böyle. <laughs> Şimdi en son işte video çektim. Sonra Müge Anlı izledim. Sonra birkaç tane takip ettiğim YouTuber var, Aralık çeken. Onları izledim. Ve artık geldik, buradayız tekrar. Şimdi biraz önce bir tweet gördüm. Tweette yazıyordu ki işte soru dağılımları bu hafta içerisinde açıklanacakmış ve soru dağılımlarının böyle bir taslağı oluşmuş, yani taslağı mı gibi bir şey bulunmuş. Yani böyle bir şey vardı işte. Bilmiyorum ne kadar inandırıcı ama dil bilgisi ve geometrinin olmayacağından bahsediliyordu. Bu haberi duyunca açıkçası mutlu oldum. Çünkü dil bilgisi bence sınavda, yani sınav çalışma döneminde çok fazla zaman harcayan bir kısım. Yani ben geçen sene mesela dil bilgisine full çalışmıştım ve çok uzun sürmüştü ki yıllardır anlayamadığım işte zamirdir, sıfattır kısımları falan oluyor. Betimleme kısımları. İşte mesela belirtme hali falan. Onları mesela asla anlayamıyorum. Yani ne kadar çalışırsam çalışayım Türkçe'de hiç anlamadığım yerler. O yüzden bu beni birazcık mutlu etti. Şimdi diyeceksiniz ki dün neredeydin, bugün ne oldun? Evet. <laughs> Dünkü bu arada dünkü videoya olan mesajlar. Dünkü videoya olan mesajlar çok iyiydi. Güzel mesaj yazan herkese teşekkür ediyorum. Hepsini okudum. Okudum ama cevap yazamadım çoğuna. Ayrıca Instagram'da bana yazanlar da oldu bu konuyla alakalı. Hepinize teşekkür ederim. Çok güzel mesajlar aldım. Yani çok fazla benim gibi olan insanlar varmış. Gayet normal. Şu anda da işte o haberi görünce böyle bir mutlu oldum şahsen. Ve bugünüm ne kadar iyi geçmese de o haber birazcık benim modumu yükseltti. Şimdi yani bütün sınav boyunca bence yani sadece paragraf çözecek olmak, paragrafta gelişebilecek olmak bence çok iyi. Gerçekten çok iyi. Yani onun yanına ekstra bir de işte ıvır zıvır dil bilgisi falan olmayacak olması, bilmiyorum tabii kesin değil ama bu hafta içerisinde kesinleşecekmiş. Ve Can Hoca'nın söylediğine göre de formasyonla alakalı henüz bir bilgi gelmemesine rağmen diyor ki büyük ihtimalle işte herkes girebilecek ve giriş oranında bir artış olacak diyor. Yani bu aslında bir yandan iyi, bir yandan kötü. Benim gibi olanlar için iyi. Ama mesela biz sayısal çıkışlı olduğumuz için de ve matematik yapabiliyor olduğumuz için de mesela benim rakiplerimin hepsinin mühendis olduğunu düşünürsek bu benim için de birazcık kötü. Birazcık değil, bayağı kötü yani.
<sighs> Ama bu sene ilk. Şimdi ilk de belki hani fark etmeyenler ya da kaçıranlar, ne bileyim daha sonra denemek isteyenler olacaktır. O yüzden bu sene bence herkes için bir fırsat gibi bir şey olacak diye düşünüyorum. Bilmiyorum. Böyle şeyler düşünüyorum. İşte kafalar karışık. Benim elimde bu arada gittim baktım. 4 tane şu anda boş, hiç çözmemiş olduğum 4 tane Türkçe kitabım var. Bunları zaten hepsini yeni aldım. Bu sene almıştım. Birincisi bu. Berk Hoca'yı çok övdükleri için geçen dönemde bu Berk Hoca'nın kitabını almıştım. Burada tabii çoğunlukla aslında paragraf var ama içinde aslında yarı yarıya diyebiliriz. Yarı yarıya paragraf, yarı yarı dil bilgisi. Ama yine de bu çözüme bununla başlamak istiyorum. Çünkü bu nedense bana paragraf kısmı çok zor gelmeyecek gibi geliyor. Bununla başlayacağım paragraf çözmeye. Paragraf çözeceğim bu arada. Hani onu yapacağım, bunu yapacağım falan demiyorum. Paragraf çözeceğim. Bir de düzenli olarak zaten perşembe günleri tarih derslerim var. Tarih derslerimde de girmeye devam edeceğim. Diğeri bu paragrafın şifreleri. Paragrafın felsefesi pardon. Bunu ben hiç görmemiştim daha öncesinde. Ama bu eski bir kitapmış aslında. Daha önce nedense hiç Kadir Hoca'nın böyle bir kitap olduğunu bilmiyordum. Bütün kitaplarını çözdüm ben Kadir Hoca'nın. Hatta şu anda kardeşim de aldı paragraf kitabını YKS için. O da çözecek. Gayet memnun olduğum bir hoca. Ve bunun için bunu çözeceğim. Ama Berk Hoca'nınkinden sonra. Bunda çünkü çok güzel yani içi şey böyle. Baştan sona kadar nasıl çözülmesi gerektiği falan anlatılıyor. Bu Kadir Hoca'yı her zaman tavsiyem. Diğeri Paragrafı Kafala ve Soyut Paragraf kitabı. Bu iki kitap arkadaşlar zaten ileri seviye bir kitap. Çünkü yani paragraf Özgür Hoca zor bir hoca. Yani zor soran bir hoca. Şu zaten ekstra zor. Bu en son çözülmesi gerekenlerden bir tanesi. Çünkü işte felsefik, bilimsel, psikolojik, sosyolojik gibi paragraflar var içerisinde biliyorsunuzdur. Bu da bence kolay olduğunu düşünmediğim paragraflardan bir tanesi. O yüzden bunları en son çözeceğim. Yani bugün mesela bunu çözeceğim. Bugün bunu çözmek isteyeceğim. Şu anda da o istek içimde olduğu için ertelemeyi düşünmüyorum. Oturup çözeceğim. Dediğim gibi tarihe de perşembe günleri zaten dersim var. Oradan bakıyorum. Formasyonda arkadaşlar bıraktım. <laughs> Bıraktım. Gerçekten bıraktım yani. <sighs> Bilmiyorum, belki bu hafta son kez bir giderim. Ondan sonra bırakırım. Şimdi bunu çözeyim. Kendimi birazcık iyi hissedeyim. O yola bir dönüş sağlıyormuş gibi kendimi bir düşüneyim. Sonrasında artık tekrardan yorumlarda görüşürüz. Bu arada siz bu konular hakkında işte çıkacak sorular hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı da merak ediyorum. Aşağıya yazın, konuşalım beraber. Bir hatta Twitter'dan falan bakabilirsiniz. Çıkacak ne kadar, nereden ne çıkacakmış falan. Ondan sonra beraber konuşalım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bugünlük böyle birazcık okul vlog, ev vlog gibi oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye.